Şimdi o da konuşmuş. Onu konuşturanı da biliyorum. Salih Müslim'i devlette kimin konuşturduğunu da biliyorum. Yeri gelirse onun ismini de açıklarım.
Kim efendim?
Yani biliyorum. Biliyorum. Yani devlette devleti için değil de saray için çalışan kişiler.
Size Bunca söz söylendi.
Tabii.
Bunca e, işte
devlet, bakın bir daha söyleyeyim. Devleti için, devletin en hassas kurumlarında çalışıp devleti için değil sarayı için çalıştıranlar onları konuşturuyorlar. Biz bunları biliyoruz. Oradaki unsurları var, onlar konuşturuyorlar. Biz bunu da biliyoruz.
İsmi söylemeyecek misiniz?
Hayır. şimdi,
Hassas derken efendim istihbarat birimlerinden mi?
E, devletin hassas kurumu derken herhalde tapu idaresi değil yani.
Kandil'e on...
idaresi değil.
Kandil'e onlar konuştu.
Devlette çürüme var. Bakın bir daha. Elbette konuşuyorlar. Devlette çürüme var. Her kurumda çürüme var.
O zaman...
Yargıdaki çürüme.
Kılıçdaroğlu tarihsel fırsattır. Kılıçdaroğlu'na destek A K P ve M H P'nin çökertilmesi açısından doğru bir tercihtir. Bu şekilde Kılıçdaroğlu'na oyumuzu vermeliyiz.
Bu vesileyle herkese çağrım, A K P M H P zihniyetini sandıkta bitirmek. Bu seçim herhangi bir seçim değil. Bu tarihi fırsatın çok iyi değerlendirilmesidir.
Kullanacağımız oyumuz Kemal Kılıçdaroğlu.
Kapalı kapılar ardında söylenenlerin kamuoyunun da bunların deklare edilmesi gerekir.
H D P on bir maddelik talep belgesi yayınladı.
Öcalan üzerindeki tecritin kaldırılmasını istiyor.
Bir Kürdistan gerçeği olacak.
Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız bize katılacaksınız.
Ekrem Dilek İmamoğlu çifti Van mitinginde C H P ve H D P bayraklarıyla dolu alanı selamladı. Dilek İmamoğlu zafer işareti yaptı. Kalabalık da İmamoğlu çiftine Selo'ya özgürlük sloganıyla yanıt verdi.
Suriye'de elde edilen statü Türkiye'de de elde edilecektir.
Yerel yönetim şartları var. Bunların olduğu gibi kabul edilmesini istiyoruz.
Türkiye coğrafyası yirmi veya yirmi beş bölge yönetimine ayrılabiliyor.
Yerel yönetim özerklik şartını mutlaka getireceğiz.
H D P'nin başarı Sayın Öcalan'ın çok önemsediği bir projedir.
Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını bile H D P sağladı.
Biz masada oturup yüz yıllık cumhuriyeti değiştireceğiz. Size oy vereceğiz. Şunu yapmayın etmeyin. Herkes haddini bilecek.
H D P ve P K K size oy verdi. Şu an koltuklarınızda H D P'nin oylarıyla oturacaksınız.
Siz Mustafa Kemal'in askeri değil generali olsanız ne yazar?
Biz sırtımızı Y P G'ye, Y P J'ye, P Y D'ye yaslıyoruz.
Y P G'yi terör örgütü olarak görmeyiz. Yani onlar bize mi saldıracaklar? Hayır efendim.
Bu kardeşlerimizin oylarına talibiz. P K K'lıdırlar, hiç fark etmez.
Böyle bir ortamda tabii altılı masaya bilgi oldu. Millet İttifakı A K P, M H P iktidarına karşı bir umut da yarattı. Millet İttifakı umut da yarattı.
Her türlü desteği vereceğiz. Onlarla biriz, beraberiz.
Güçlü bir mücadele yürütülürse kesinlikle iktidar yıkılacaktır. Temelde de bu seçimlerin böyle bir anlamı var. Bu mücadelenin dediğim gibi önemli bir parçasıdır.
Altılı masa birliklerini güçlendirecekler inancındayız. A K P M H P faşizmini yıkmak için e, mücadele edeceğiz.
Faşizma A K P û M H P desthilatiya wan yek dest desthilatiya wan faşizma wan dervayê ê derdorê wan her kesî bandor dike.
Türk ordusu hep sahadadır zaten. Afrin'de, şurada, burada, nerede. Şimdi bir fırsat gelmiştir. Bu gerçekten bunu sandıkta yenebilirsek bütün bunların intikamını da yani bir yerde bir kişiden almış oluruz.
Çok önemli bence K C K'nin Kılıçdaroğlu'na ve Yeşil Sol Parti'ye verdiği destek.
T C devleti liste liste açıklamış.
Tek bir terörist kalmayana kadar yok edeceğim diyor.
P K K yönetimini bulmak ve vurmak için seferber olmuşlar.
Bunları başka kim vurur? Ancak biz vururuz, biz.